Alo.
Buyurun.
İyi günler diliyorum.
İyi günler. Buyurun, dinliyorum.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ediyorum. Buyurun ablam. Buyurun.
Ben oğlumla büyük problemler yaşıyorum. Daha önce de başka bir programınıza katılmıştım.
Evet.
Oğlum şu anda 8. sınıfta, tabii ki SBS var.
Evet.
SBS'den dolayı öfke nöbeti, yani nasıl diyeyim? <clears throat> Yani sorumsuz birazcık. Hani ders çalışmıyor. Babamız işte gemide çalışıyor. Bir hafta var, bir hafta yok. Vardiyalı bir şekilde gidip geliyor. O dönemde işte babası ona emanet ediyor beni. Ama o <clears throat> ekmek al diyorum mesela, almıyor. Ondan sonra bir çöp atılacak yok diyor. Sonra geçen gün gene böyle ders saat 10 oldu. Hadi oğlum hiçbir şey yapmayacak mısın? Yok. Bu sefer işte sen kucağımda bebek vardı. Elinde yanağını çizmişim. Sen nasıl yanağımı çizersin benim deyip gitti yatak odasının duvarlarına işte yumruk atıyor. Ondan sonra kapılara yumruk atıyor. Oğlum niye böyle yapıyorsun? Tabii o anda ben de öfkelendim ona. Yani elime tırnaklarımla sen nasıl böyle bir şey yaparsın bana deyip tabii ben ona öfkeli bir şekilde yanıt vermişim. Ve çizildi yani bu
Şöyle diyebilir miyim?
bağrı.
Hani örnekleri az çok anlamış da oldum. Davranışa dönük bir taraf var. Davranış var. Ben şunu sormak istiyorum. Bir izleyicime buradan hem de sorup tüm toplumla da paylaşmak istiyorum. Lütfen gerçekten varsa söyleyin. Çocuğumuz çizgi film kanallarıyla büyüdü mü?
Evet, evet. Karton, özür dilerim ismini vermeyelim ama
Aynen, aynen, aynen. İsmini tam vermeyin ama biz anladık. Muhtemelen inşallah izleyicilerim de anlamıştır. O kanal, çizgi film kanalıyla büyüdü, doğru mu?
evet, evet.
İsminizi vermediğiniz için isminize hitap edemiyorum ama değerli izleyicim, şimdi bu çocuktan nasıl bir davranış bekleyebiliriz? Yani güzel bir davranış bekleyebilir miyiz ya da? Yani bu senin çocuğun ve maalesef diyorum bakın.
Ya bir de tamam çocuğumda var ama ben de öfke nöbetleri geçiriyorum. Hani çocuğumda var bir hata, ben de hatalıyım. Ya ben de çocuğum hani o sabırlı davranamıyorum.
Yani diyorsun ki genetik şey de var mı? Benden öğreniyor diyebilir misin? Benden de öğreniyor.
Evet, ya şöyle, ben de zamanında hani küçükken şey yapıyordum, sözümü geçiremediğim için, çünkü aksi bir çocuktu. Yani vuruyordum ona. O da diyor ki anne diyor yani sen bana küçükken dövüyordun, ben büyüdüm artık diyor.
Evet.
Sen bana bunu yapamazsın diyor. Çocuk da yani hani ona karşı koyuyor bana. Ben de hani gücümü yetiremediğim için, sözümü dinlettiremediğim için ben ona öfkeyle, saldırıyla cevap veriyorum.
Ve o arada hani o biz birbirimize girdiğimiz münakaşa esnasında o an herhalde kendini savunacağım diye hatırlamıyorum.
Peki o zaman
Bana yumruk vurmuş yanağımı. Şu anda yanağımı görseniz morarmış yani. Sanki böyle biz iki düşman, kedi köpek gibi kavga ediyoruz.
ve bu çocukla anne değil mi? Çocuk ve anne arasındaki bu
Evet yani düşünün yani. Başka bir sağda el değil yani.
güzel
Çok acı bir vahim bir durum ve ben çok üzülüyorum bu duruma. Yani tevafuk oldu.
bakın bunlar çok samimi, çok gerçekten ben önemsediğim cümleler. Çok teşekkür ediyorum size. Bu cümleler gerçekten söylenmeli, ifade edilmeli. Şey yapmadan ifade ettiğiniz için, gerçekten olduğu gibi ifade ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ya ben çok üzülüyorum bu duruma. Hani ben de benim kendimi düzeltmem lazım ki evladım da kendini düzeltsin.
Evet.
Ama ben kendim öfke kontrolümü sağlayamıyorum.
Evet. Şimdi o zaman ben teşekkür ediyorum. Biraz cevap vermiş olalım ve birinci bölümü bitiriyoruz. İkinci bölümde de devam ederiz konuşmaya. Değerli dostlar, evet gördüğünüz üzere bu izleyicim sadece bir, gerçekten benim için çok önemli oldu bu cümle. Benim aklımda başka bir şey de vardı. Şu anki genç neslin ve çocukların en küçük bir sorun karşısında psikoloğa ve psikiyatriste gönderilme konusunda konuşacaktım. Onu ikinci bölümde konuşacağım. İzleyicimin yaşadığı soruna, çocuğuyla değil aslında, annemizin, buradaki annenin aslında şiddetle çocuğa şiddeti öğrettiğini görüyoruz. Anne de bunu inkar etmiyor, gayet güzel söylüyor. O zaman çözüm nedir? Önce değerli izleyicimden yola çıkarak önce biz kontrol edeceğiz şiddetimizi. İçimizdeki öfkeyi biz kontrol etmezsek çocuktan bunu beklememiz gayet yanlış olur. Önce biz sakinleşeceğiz. Çocuğumuz zaten bizi model almış. En azından şu an itibarıyla kendimize bunu yenmek için formüller bulacağız. Çözüm arayışlarına gireceğiz. Araştıracağız, okuyacağız ve programımızın çözüme dönük kısmında çok şeyler bulacaksınız. Çözümle ilgili yapmamız gereken çok taktikler var. Lütfen çirkinleşmeyelim değil mi? Öfkelenmeyelim, kızmayalım, bağırmayalım. Evet değerli dostlar, öfkeyle ilgili güzel bir söz söyleyeyim size. Ne diyor? Öfke gelir, göz kararır, öfke gider, yüz kızarır. Tekrar söylemek istiyorum. Öfke gelir, göz kararır, öfke gider, yüz kızarır. Peki niye insan öfkelenir en sevdiği varlığa, en sevdiği kişiye, en sevdiği insana? Niye öfkelenir insan? İnsan sevdiği kişiyi kırar mı, incitir mi? İçimizdeki o şiddet duygusu aslında diyoruz ya, ilişkilendirdiğimizde bilinçaltımızın da demek ki o anda ona karşı bir şey vardır ya. İnsan sevdiğini kıramaz. Ve diyelim ki kırdık, seviyoruz ve kırdık. Çocuğumuz, canımız, ciğerimiz, eşimiz, dostumuz, arkadaşımız, hocamız, öğrencimiz kırdık.
Kırmışsak lütfen şu metodu uygulayalım. Yaptığımız işte kırdık ve tekrarında anladık. İşte yüz kızardı, öfke gitti, yüz kızardı, utandık, mahcup olduk. Diyelim ki ne olur bu senin davranışına yönelikti. Senin kişiliğine yönelik benim içimde bir şey yok. Sen benim için değerlisin. Sen benim için gerçekten kıymetlisin, önemlisin. Bu değerlilik duygusunu verirsek kırmış olsak bile kurtarırız. Ama tabii ki lekede kalır. Bir telefon bağlantımız var. Telefon bağlantımızdan sonra çivi örneğini vermek istiyorum size.